Ee, bu aparatlar diş açıyor mu açmıyor mu deneyin demiştim. Dün e, vazgeçtim hatta videosunu çekmekte, ama alanlar almayanlar için ya veya almayı düşünenler için bir deneme videosu çekeyim dedim. En azından fikir edinirler, alıp almayacaklarına karar verirler. Ben e, çoğu daha önce izlediğim videolarda mengene ile şey yapıyorlar arkadaşlar. Ben bu kerpetenle yapmaya çalışacağım. Daha doğrusu öyle denedim. Bakın şöyle bir daha deneyelim. Bakalım olacak mı? Olmadı yani benim istediğim. Bak, diş açma diye bir şey yok yani. Ha, belki mengene de olabilir ama bilmiyorum. Bir de şunu da deneyelim. Matkabımla güçlü bir matkap, böyle dandik bir matkap değil. Evet, bir de bu T boruyu deneyeceğim. Olup olmayacağını göreceğiz. Hatta şöyle sıkıştırayım. Bakalım. Evet. Bir de iş. Onu ters yapıyorum. Bakın diş açma diye bir şey yok. Anca içini oyuyor. Yaptığı iş bu. Almak isteyenler yapsın. Belki daha kalitelileri vardır. Gerçekten diş açanı vardır ama bunlar dişmiş açmıyor arkadaşlar. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.